Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Değerli kardeşlerim, Allah'ımız kabul eylesin.
Amin.
Rabbimiz rahmetiyle Emirhan kardeşimize muamelede bulunsun. Yasin-i Şerif'i okuduk. Hem Emirhan kardeşimizin ruhuna hem de okuyan, dinlenen bütün geçmişlerin ruhlarına hediye eyledik. Yüce Rabbimiz ulaştırsın.
Amin.
Bu Yasin-i Şerif'imizin otuzuncu ayet-i kerimesinde kalmıştık. Zamanımız da çok kısıtlı ama bu süre zarfında otuzuncu ayetine bakalım. Allah'ımız Yasin suresinin otuzuncu ayetinde bizlere ne buyurmuş? Sevabını onlara gönderdik. Bu dünyada bizlerin de yaşamamız, ahirette ve bu dünyada mutlu olmamız için bunun manasını bilmemiz gerekir. Biz de bundan istifade edeceğiz. Yüce Rabbimiz otuzuncu ayetinde şöyle buyurur. Bismillahirrahmanirrahim. Ya hasreten alel ibad ma ye'tihim min rasulin illa kanu bihi yestehzi'un. Burada ya hasreten, ey hasret diyor Yüce Allah. Hasret ne demek? Birisi, birisi birisine özlem duyar, hasret duyar, gurbete gider, hasret duyar. Yani bir içten bir sızlanma vardır, içten bir pişmanlık vardır. Hasret duymuştur. Buradaki hasret var, bir pişmanlık var, hasret. Nedir bu pis, e, hasret? E, bu kişiyi pişman olacağı bir işe sürüklemiştir. O yüzden hasret duymuştur. Kim bu? Ya, ya hasreten alel ibad. Şu kullar. Bazı kullar varmış, onlar pişmanlık duyacakmış, hasret edecekmiş. İçtenlikle nadim olacakmışlar. Tüh, keşke yapmasaydım diyecekmişler. Hasret duymak o manada. Yani yazıklar olsun, bu adam bir gün gelecek pişman olacak demek istiyor Yüce Allah. Ya hasreten alel ibad, kullar, abid demek kul demek. Yeryüzünde sekiz buçuk milyar kul var. Bunların bazılarının için bazıları ahirette pişman olacakmışlar ve hasret duyacakmışlar. Keşke şunu yapmasaydım diyecekmişler. Bu hasretten kasıt bu. Ne yapmış peki bu? Ahirette pişman olacak, hasret duyacak. Ah keşke yapmasaydım da e, bir daha o döneme dönseydim de bu yapmadığımı telafi etseydim de diyecek ve pişman olacak. O kullar kimmiş veya onların böyle nadim olmalarına, pişman olmalarına, hasret duymalarına sebep neymiş? Şuymuş. Ma ye'tihim, ne zaman onlara gelse, mir rasulin, bir peygamber, bir elçi gelse, illa kanu, oldular, bihi, o peygamberlerle, yestehziun, alay eder. Ne zaman o kullara peygamber gönderse Allah, elçi gönderse, onlara dini anlatan rehber gönderse, onlarla alay ettiler, onlarla dalga geçtiler, onları galaya almadılar. Böyle peygamberlerle dalga geçenler, alay edenler bir gün gelecek hasret duyacaklar.
Pişman olacaklar. Neye hasret duyacaklar? Dünyaya gelmeye hasret duyacaklar. Keşke dünyaya gitsem de o yanlış yaptığım işi düzeltsem de geleceğim diye hasret ve pişmanlık çekecekler bazı kullar. Demek ki değerli kardeşlerim, hasret duyacağımız bir iş yapmamamız lazım. Pişman olacağımız bir iş yapmamamız lazım. Yoksa ruz-i mahşerde biz de hasret duyarız. Bu dünyaya gelmeye hasret duyarız. Allah'a imana davet edenlere itaat etmeye hasret duyarız. Allah'ın peygamberlerini kabul etmeye hasret duyarız. Cennete hasret duyarız. Cehenneme gitmemeye hasret duyarız. Sebebi neymiş? Ne zaman peygamber gelse onlarla alay ettiler, dalga geçtiler. Bu otuzuncu ayetinden önceki ayetlerinde biliyorsunuz bir kariyeye Yüce Allah peygamber göndermişti. O peygamberlerin üçünü de yalanlayıp öldürmüşlerdi. Ve onların devamı niteliğinde aslında bu ayet. Fakat genel bir atmosfer çiziyor Yüce Rabbimiz. Peki bu ne demek yani? Bu şu demek değerli kardeşlerim. Dünyada e, çeşit çeşit insanlar var. Bunların e, Adem Aleyhisselam'dan tutun da e, bizim Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a kadar birçok peygamber gelmiş. Birçok derken Kur'an-ı Kerim'de yirmi beş peygamber ismi sayılır bilirsiniz. Bu peygamberlerin ümmetleri peygamberleri inkar etmişler. Bizim peygamberimizi de inkar ettiler. İsrailoğulları da peygamberlerini inkar edip öldürdüler. Ama işte bazı kullar diyor ki böyle peygamberlerini alay ettikleri için, dalga geçtikleri için nadim olacaklar, pişman olacaklar, hasret duyacaklar. Şimdi e, zannetmeyin ki bu olay, bu sergilenen olay sadece o peygamberlerin döneminde oldu. O dönemde olduğu gibi bu dönemde de var. Mesela bir karikatür olayı çıkmıştı değil mi bizim Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam hakkında? Mesela daha yakın tarihte ismini vermeyeceğim, yanlış anlaşılma olmasın diye adam dedi ki filan kesi şuraya koyun, Hazreti Muhammed'i de şuraya koyun, ben o adamın peşine giderim. Ben peygamberin peşine gitmem. Niye? Çünkü ben o Hazreti Muhammed'i tanımıyorum. Hazreti de demiyor. Muhammed'i tanımıyorum. Ee, ben onun peşine giderim dedi. Bizzat Peygamber Efendimizin ismini söyleyerek o adamla kıyas etti. Bu adam, söyleyen adam da Müslüman biliyor musunuz? Nisa suresi yüz otuz altıncı ayetinde Yüce Allah buyurur ki: Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler, aminu billahi, Allah'a iman edin. Ya iman edene iman edin der mi Yüce Allah? İşte öylelerine diyor. Zannediyor ki ben Müslümanım. Oysa ki Allah'ı, peygamberi, kitabı, dini alaya, alay konusu ediyor. Bu ayette olduğu gibi. Alay konusu etmiş, alay konusu ettiği için dinden çıkmış adamın haberi yok. Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler, aminu billahi, Allah'a iman edin. Gördün mü? Yani demek ki peygamber alay konusu olmaz, din alay konusu olmaz, Allah haşa hiç olmaz. Eğer böyle bir şey olmuş da o insan kafirdir. Ee, Bir başka ayet kelimesinde ve ekseruhumul kafirun buyurur. Onların çoğu kafirdiler. Neden? Çünkü adam e, ne yaptığının farkında değil. Zannediyor ki Müslümanlık sadece işte bazı literatürlerden ibaret. Oysa ki İslamiyet Kur'an'da yazanlara harfiyen uymaktır. Ne diyor o ayetinde? Ya eyyühellezine amenu aminu billahi ve rasulihi vel kitabillezi vel kitabi ve nebiyyi. Bütün peygamberlerine, kitaplarına, nebilere iman edin diyor Yüce Allah. Birçok yerde geçer bu mesele. Şimdi bir insanın ben Müslümanım deyip de Allah'a inandım deyip de peygamberle dalga geçmesi, alay etmesi o kişinin kafir olduğunu gösterir. Allah'ımız böylelerinde muhafaza eylesin, böylelerine hidayet nasip eylesin. Demek ki değerli kardeşlerim, bu otuzuncu ayet kerimesinde Yüce Rabbimiz diyor ki ya hasreten alel ibad, kullardan bazıları vardır ki hasret çekecekler, nadim olup pişman olacaklar. Bunların böyle olmalarının sebebi de مَا يَأْتِهِمْ مِنْ رَسُولٍ اِلَّا كَانُوا بِهِ يَسْتَهْزِئُونَ. Kendilerine ne zaman peygamber gelse onlarla istihaze ettiler, yani dalga geçtiler, alay konusu ettiler o meseleyi. Bu ayetinden anlıyoruz ki dini olan hiçbir şiar ile, yani farz olan, yani iman edilmesi gereken meseleler ile ilgili kesinlikle bir yanlış kelime kullanılmaz. Kullanılırsa o insanı kafir eder, Allah korusun. Yüce Rabbimiz bizleri hakiki Müslümanlardan eylesin. Yüce Rabbimizin kitabında göstermiş olduğu yolda yürüyenlerden eylesin. Ruzi mahşerde pişman olanlardan, hasret çekenlerden eylemesin. Bu dünyada da ahirette de müminlerin, Müslümanların yar ve yardımcısı olsun. İslam ümmetini aziz eylesin. Sizler de bu dünyada da ahirette de bahtiyar eylesin. Bütün geçmişlerimize ve geçmişlerimize rahmet ihsan eyleyip okuduğumuz o Yasin Şerif'in sevabını onlara da ulaştırsın. Rabbim cümlelerden razı olsun. Ee, Emirhan kardeşimizin yakınlarında Allah'ımız hayırlı, e, onlara sabırlar ihsan eylesin. Mükafatını, sabırlarının mükafatını onlara versin. Rabbim cümlelerden razı olsun. El Fatiha.